Merhaba herkese, eğitim kanalınızdan sevgi ve saygılarımla başlıyorum. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversiteye dair gelişmeler bu kanaldan gelmeye devam ediyor. Sınavların iptalini isteyen öğrencilerimiz kısmen de olsa erteleme kararlarını dün öğrenmişlerdi. Lise öğrencilerinden 12'ler hariç sınavlar 3 Mayıs'a kadar ertelenmişti. Peki ortaokul öğrencilerinin ve ilkokul 4. sınıf öğrencilerinin durumu ne olacaktı? Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni açıklamaları var, okullara gönderdiği yeni yazılar var. Bunlarla ilgili detaylara bir bakalım. Biliyorsunuz ki ortaokullar birinci dönemde sınav olmamışlardı. Ancak ikinci dönem için Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara gönderdiği yazının özetini söyleyeceğim. Direkt yüz yüze yazılıya girecekler diyor Milli Eğitim Bakanlığı. İlkokul 4, 5, 6, 7 ve 8'ler için bir dersten 2 tane yüz yüze sınav olacak. Gerekirse cumartesi günleri de okula gelecekler ve sınavlarını olacaklar. Ve sınavlar en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulacak. Canlı dersler karne notunu etkileyecek. Lise sınavları ise 3 Mayıs'ta başlayacak. 12. sınavlarsa 16 Nisan Cuma gününe kadar yüz yüze sınavlarını tamamlayacaklardı. Bu arada uzaktan eğitimin kalıcı hale gelmesi konusu tartışılıyordu Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve eğitim camiası da bu konuda ikiye bölünmüş durumdaydı. Bunlarla ilgili gelişmeleri de anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü kabinede değişikliklerin olma ihtimali var. Milli Eğitim Bakanı'nın değişme ihtimali var. Yeni gelen bakanın başka projeleri olabilir. Vaka artışlarına göre günlük olarak bile kararlar değişebiliyor ve bu kararları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone değilseniz abone olur, paylaşır ve bildirimlerini açarsanız birlikte büyüyüp daha güçlü bir ses olabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.